Türklüğün kaderini belirleyen 5 büyük zafer. Dandanakan Meydan Savaşı. Orta Asya'dan göç eden Oğuz boylarının başında olan Çağrı ve Tuğrul Beyler, boylarını yerleştirecek bir yurt arayışı içindeydiler. Devlet kurmak için kaldıkları Horasan'da, o bölgelere hakim olan Gaznelilere karşı sürekli akınlarda bulunuyorlardı ve bazı şehirleri de ele geçirmişlerdi. Gaznelilerin sultanı Mesud, giderek güçlenen ve kendi tahtı için tehlike oluşturmaya başlayan Selçukluları Horasan bölgesinden kesin olarak çıkarmak amacıyla içinde çok sayıda savaş filinin de yer aldığı 100.000 kişilik bir orduyla Selçukluların üzerine yürüdü. Bunun üzerine etrafındaki beylerin geri çekilme fikrine şiddetle karşı çıkan Çağrı Bey de 20.000 kişilik ordusuyla harekete geçti. Çağrı Bey'in ustaca taktikleriyle çöle doğru çekilen ve yolu üzerindeki su kaynaklarının imha edilmesi sonucu susuz, aç ve bitkin hale düşürülen Gazneli ordusuna 23 Mayıs 1040 tarihinde Dandanakan Kalesi önünde son darbe vuruldu. 3 gün süren savaşta Gazne ordusu ağır bir yenilgiye uğratıldı. Sultan Mesud kaçarak canını zor kurtardı. Bu zaferden sonra Horasan ve İran toprakları Selçukluların eline geçti. Büyük Selçuklu Devleti kuruldu ve Türklüğün önüne İslam dünyasının hakimiyeti açıldı. Malazgirt Zaferi. Büyük Selçuklu Devleti'nde Tuğrul Bey döneminden başlayarak Anadolu'ya düzenlenen akınlar 1063'te Alparslan tahta geçtikten sonra da sürdü. Bizans için karışık denecek bir dönemde tahta çıkan ve ünlü bir komutan olan Roman Diyojen, Türklerin bu akınlarına son vermek için harekete geçmeye karar vermişti. Bu amaçla 200.000 kişilik bir ordu oluşturarak İstanbul'dan yola çıktı. Asıl hedefi İsfahan'a kadar ilerleyip Büyük Selçuklu Devleti'ni tamamen ortadan kaldırmaktı. Sultan Alparslan komutasındaki 50.000 kişiden oluşan Selçuklu ordusuysa 24 Ağustos 1071 yılında karargahını Ahlat Malazgirt arasındaki Rahve Ovası'na kurdu. Her iki tarafta savaş taktiklerini belirlemişti. Roman Diyojen'in planı ilk saldırıyı Türklerden beklemek ve bu saldırıyı durdurup karşı saldırıya geçmekti. Alparslansa hilal taktiği konusunda komutanlarıyla uzlaşmıştı. 26 Ağustos 1071 günü Cuma namazından sonra dualar eşliğinde "Ölürsem kefenim olsun" dediği beyaz kıyafetiyle askerlerin karşısına çıkan Alparslan'ın konuşmasından sonra ilk saldırı Türk birliklerinden geldi. Başarılı bir şekilde uygulanan hilal taktiği neticesinde Bizans ordusu çevrilerek tamamen imha edildi. İmparator ve birçok generali esir alındı.
Malazgirt Zaferi Anadolu'nun fethi sonucunu getirmiş, bu zafer sonunda Türkler önemli bir direnişle karşılaşmadan Anadolu'nun içlerine akarak kısa zamanda Ege ve Marmara kıyılarına kadar ilerlemişler, fethettikleri toprakları vatan edinip buralarda arka arkaya Türk devletleri kurarak bu toprakların bir Türk vatanı haline gelmesini sağlamışlardır. Miryokefalon Savaşı. 1. ve 2. Haçlı seferleriyle Bizans'ın eline geçen Anadolu'daki siyasi üstünlükten yararlanmak ve Türkleri Anadolu'dan tamamen söküp atmak isteyen Bizans İmparatoru, Papa 3. Alexandra'ya mektup göndererek Kılıç Arslan'a karşı ittifak çağrısında bulundu. Böylece Bizans güçlerine ilave olarak İngilizler, Franklar, Macarlar ve Sırplardan oluşan 100.000 kişilik bir ordu oluşturularak yola çıkıldı. Bizans'ın amacı Selçuklu ordusuyla karşılaşmadan güneye doğru inip direkt başkent Konya'ya saldırmaktı. Bunu haber alan 2. Kılıç Arslan, Bizans ordusunun geleceği otlakları tahrip ederek hiçbir yiyecek bırakmadığı gibi ölü hayvan ve insan bedenlerini kuyulara atarak suları zehirledi. Bu, Bizans ordusunun dizanteriden kırılması anlamına geliyordu ki beklenen oldu ve ordu büyük zayiat verdi. Bizans ordusunun Sultan Dağı civarındaki dağlık bir bölgeye girmesi zaten zor olan şartlarını daha da zorlaştırdı. Türk ordusuysa Miryokefalon Kalesi'nin bulunduğu dar bir geçidi tutmuş ve düşmanını bekliyordu. Bu şartlar altında Bizans ordusu büyük bir stratejik hata yaparak bu dar geçide girince Türkler de hemen saldırıya geçti ve savaş başlamış oldu. 3 gün 3 gece süren savaşta Bizans ordusu çok ağır kayıplar verdi. Miryokefalon Savaşı bir anlamda Anadolu'nun tapusunun Türkler tarafından alındığı savaş olmuştur. Bölgede siyasi ve askeri inisiyatif Anadolu Selçuklu Devleti'ne geçmiş, Bizans o zamana kadar uyguladığı saldırgan stratejiyi bırakmak zorunda kalarak artık sadece sınırlarını savunur hale gelmiştir. Avrupalı tarihçiler de bundan sonra Anadolu'ya artık Türk toprağı demeye başlamıştır. İstanbul'un fethi. 1453 yılına gelindiğinde Osmanlı Devleti batıda Trakya, Makedonya, Yunanistan, Bulgaristan'ın tamamına hakim olmuş ancak Bizans'ın başkenti Konstantinopolis hala fethedilememişti. Bu Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki ilerlemesine ve büyümesine en büyük engeldi. Anadolu ve Rumeli toprakları arasındaki bağlantının sağlanabilmesi ve askeri geçişin kolaylaştırılması için Konstantinopolis'in fethi zorunluydu. Dahası Bizans sürekli Anadolu beyliklerini Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtarak Anadolu'daki Türk birliğini bozmaya çalışıyor, Osmanlı şehzadeleri arasına fitne sokarak taht kavgalarına neden oluyordu.
Konstantinopolis, konumu ve şehri saran kalın surları sayesinde 1000 yıldan fazla süredir değişik zamanlarda defalarca kuşatılmasına rağmen hep direnebilmişti. Ancak 19 yaşında tahta geçen genç Osmanlı Padişahı II. Mehmet bu kez şehri almaya kararlıydı. Bunun için tahta geçer geçmez kapsamlı hazırlıklara başladı. Denizden gelecek yardımları kesmek ve boğazları kontrol altına almak amacıyla Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. 400 parçalık bir donanma meydana getirdi ve Bizans'ın kalın surlarını yıkabilmek için o zamana dek görülmemiş büyüklükte kuşatma topları döktürdü. 6 Nisan 1453 tarihine gelindiğinde Osmanlı ordusu 70 bin askeriyle İstanbul'u kuşatmıştı. 53 gün süren kuşatma boyunca yoğun çarpışmalar yaşandı. Gemileri karadan yürütüp Haliç'e indirmek gibi savaş tarihinde eşine rastlanmayan stratejiler uygulandı ve sonrasında 29 Mayıs 1453 tarihinde Konstantinopolis 21 yaşındaki genç padişah II. Mehmet tarafından fethedildi. Fetihten sonra İstanbul adıyla Osmanlı Devleti'nin başkenti yapıldı ve II. Mehmet ülke alan, ülke açan anlamına gelen Fatih unvanını aldı. Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi bitti, yükseliş dönemi başladı. Bu fetihle iki parça halinde olan Türk yurdu, yani Rumeli ile Anadolu birleşmiş ve bir bütün haline gelmiştir. Başkomutanlık Meydan Muharebesi. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'ndan yenik ayrılmasından sonra İtilaf Devletleri Anadolu'yu işgal etmeye başlamışlardı. 15 Mayıs 1919 tarihinde Yunan ordusu da İtilaf Devletleri'nin izni ve teşvikiyle İzmir'i işgal etti. Bunun üzerine 19 Mayıs 1919 tarihinde Samsun'a çıkan Mustafa Kemal önderliğinde Kuvayi Milliye Hareketi başladı. Özellikle Batı cephesinde yoğunlaşan savaşlardan sonra Yunan ordusunun ilerleyişi 13 Eylül 1921 tarihinde Sakarya'da 22 gün 22 gece süren Sakarya Savaşı'nda durdurulmuştu. Düşman ordularını tamamen yurttan atmak için bir yıl kadar süren hazırlık döneminin ardından yapılacak son bir savaş kalmıştı. Bu savaşa katılan Türk ordusundaki asker sayısı 207 bin civarındayken Yunan askeri sayısı ise yaklaşık 225 bindi. Yunan ordusunun silah ve cephane konusunda Türk ordusuna karşı üstünlüğü de bulunuyordu. Başkomutan olarak atanan Mustafa Kemal Paşa tarafından 26 Ağustos tarihinde büyük taarruz başlatıldı.
27 Ağustos'ta Afyon'un kurtarılmasından sonra dağılan Yunan ordusunun toparlanmasına fırsat verilmeden Dumlupınar mevkiinde 30 Ağustos günü akşam 7.30'a kadar süren büyük çarpışmalarda Yunan birlikleri tamamen imha edilip dağıtıldı. Mustafa Kemal Atatürk kazanılan bu zaferin ardından Türk askerlerine "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri" talimatını verdi. Bu emir doğrultusunda üç koldan yürüyen Türk ordusu Yunanlıları temizleyerek ilerlemeye başladı. İşgalcilere son darbe ise İzmir'de vurulacaktı. 9 Eylül'de İzmir'in de geri alınmasıyla birlikte Anadolu toprakları Mustafa Kemal Atatürk ve Muzaffer Türk ordusu sayesinde düşmandan tamamen temizlenmiş oluyordu.